Kuzu kol et olarak kullanıyoruz. İçinde işte pilavı, reyhanı, bademi, çam fıstığı.
Ne kadar? 120 gram kuzu kol, bir su bardağı, he,
Aynı. Kuzu 1200 gram. 1 kilo 200
1200 gram.
1200 pardon.
gram. Evet. Bir su bardağı pirinç, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, kırmızı toz biber, yarım çay bardağı badem, reyhan ve tuz.
Tamam, tamam. Şu an başlayabiliriz. Ben de burada içli köftelerimiz oldu. Şöyle alıyorum. Of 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 of. Mardin'e selam olsun. Valla bir Mardinli olmasak da efendim elimizden geldiğince sizler kadar lezzetlisini ve güzelini yapmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Unutulmaya yüz tutan bu güzellikleri bugün yöresel lezzetleri Kanal 7 ekranlarında Kanal 7 izleyicileri için bir araya getirmeye çalıştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Geri kalan köftelerimi de böyle güzelliklerle pişirmeye devam ediyoruz. Ne kadar doldurduğunu bir gösterelim mi şefim? Bir dakika dikmeden, ameliyata geçmeden.
Şöyle 200 gram kadar.
Heh.
200 gram kadar toplam yani yarım pişirdiğimiz pilavımız, içinde bademimiz yok.
Hı hı. Çok doldurmadınız, basmadınız. Şu bademi koyayım, gözüm orada kaçmasın.
Şöyle sonra dikiyoruz.
Vallahi bildiğin ameliyat yapıyoruz.
Aynı.
Güzel. Ne yapıyoruz? Bunu böyle iyice dikiyoruz.
Dikiyoruz.
Tabii dikmek önemli. Ben şuraya biraz daha tereyağı ekleyeceğim ki şunların üstüne biraz arttırayım. Böyle ekip arkadaşlarıma.
Ben o tencereyi alsam orada bir deneyeceğiz zaten.
Onu mu vereyim, bunu mu vereyim şef? Bunu vereyim.
Ha, onu verseniz daha iyi olur.
Bence küçüğünü alalım.
Tamam, geldim şimdi, ben bunu veriyorum size.
Diktik şefim.
Şimdi bunu tencereye buharda pişireceğiz.
Öyle mi?
Evet. Bu ama yaklaşık 3.
Hiç su koymadan mı pişecek?
Çok az bir su koyuyoruz altına.
Enteresan.
Tabakların üstünde tutuyoruz bunu. Suya değmiyor. O yavaş yavaş kısık ateşte.
Altta su olacak.
Evet, fırına da atabilirsiniz.
Tabağın üstüne koyacağız. Fırında ne kadar pişecek?
Fırında da yaklaşık yine bir 2,5-3 saat pişmesi lazım.
Anladım. Ve tam böyle güzel ayrılan, biz getirdik mi?
Tabii pişmişini getirmişiz onu.
Pişmiş. Onu da gösterelim bence, koyalım şefim size zahmet.
Tabii.
Hmm. Geldim şimdi.
Şöyle.
Oo. Bu vaziyetten bu vaziyete gelecek.
Bu vaziyete geldi. Evet.
Ah canım benim. Tamam. Üzerinde böyle pudra toz biberi koymuşuz değil mi?
Toz biber, renk biberi, evet. Evet. Bunları zaten ayıklıyoruz hepsini. Kemiğinden alıyoruz.
Evet. Hı hı.
Şef, dur elini çek. Sıcak suyum kesilmiş de ancak çıktı biliyor musun?
Bunda alüminyum gibi bir kap gibi bir şey var mı?
Nasıl alüminyum porselen koyalım şef?
Olur.
Tamam, hangisi olursa hadi efendim. Koyduk.
Hı.
Şefimin Tencerenin zemine bir tane kabımızı koyduk, porselen.
Şöyle üstüne biraz su dökeceğiz buna.
Üzerine görüyor muyuz?
Sıcak su mu vereyim, ne yapayım?
Şöyle ben özellikle göstereyim.
Yok, fark etmez.
Zeminde bir tabak çevirdik, ters çevirdik, pasta tabağı. Üzerine doldurmuş olduğumuz kolumuzu koyduk.
Aynen, tuzumuzu atıyoruz.
Ben de buradan köftelerimi çıkartıyorum. Tuz, ekstradan ne baharat atıyoruz şefim?
Toz biber.
He?
Toz biber.
Toz biber. Bir çatlamadı, helal olsun. Tebrik ettim sizi.
<laughs> Bir tane.
Tebrik ettim sizi. Vallahi süpersiniz.
Buna biraz da tereyağı ekliyoruz.
Sonra tereyağımızı ekledik.
Evet.
Hı hı.
Şöyle su döküyoruz. Yalnız su ete değmiyor.
Su ete değmeyecek.
Bu piştikçe buna su takviyesi yapıyoruz ocakta.
Tamam. Öyle mi?
Evet. Çünkü 3,5 saat falan sürüyor. Bu evde yapması biraz zor bir iş.
Sıkıntı.
Evet.
Tabii.
Kimse uğraşmaz fırında.
Uzun uzun yapmak gerekiyor. Olsun. Serpil'cim köfteler de tamamdır.
Çatlayan yok mu Nermin?
Bir tanesi <laughs> oldu.
O şefindir kesin.
Evet, onundu. Olsun.
Evet.
O çok ince yaptı ama şefim. Şimdi hakkını yememek lazım.
Görüyor musun bak. Yemek ısmarlayacak ki.
İnce ince. İnce ince.
Evet.
Heh, şurası müsait şefim.
Tamam. Alalım bunu oraya.
Ben şöyle bir dakika şunu şuraya çekeceğim. Siz ortaya koyun. Heh, aynen orası daha harlı ateş.
Ortaya bırakalım. Şöyle.
Kapatacak mıyız?
Tabii kapağını kapatacağız bunu.
Onun kapağı sizde şef orada.
Tamam, burada.
Bu şekilde zemine koyduğumuz suyla birlikte bakın efendim şöyle açıyorum. Porselen bir tabak koyduk zemine. Üzerine hazırladığımız iç pilavlı kuzu kolumuzu oturttuk ve toz
Evet. Tuz ve toz biber. Tereyağı biraz.
ve zemine su.
Su şeye değmeyecek, ete değmeyecek şekilde. Buharda pişecek o.
Burada böyle kapatıyoruz. Şöyle yakından bakın. Zeminde suyumuz var. Kendi buharıyla burada böyle güzel güzel pişecek.
Ben şimdi buraları...
Şunu biraz
Ne yapacağız onu?
fırına atabilir miyiz? Ondan sonra bunu şey
Tamam.
Tabii tabii şef.
yaparız.
Gel sıcak hemen.
Onu atalım. Bir de
Şu tabakla atabiliyoruz değil mi? Sıkıntı olmaz.
irmik helvamızın sunumunu yapalım.
Yok ya, koyun oraya, hiçbir şey olmaz.
O biraz ısınsın, onu ayıklayacağız.
İrmik helvamızın.
Ben şimdi şurayı toparlayayım. Buraya alalım onları.
Tamam.
Şef.
Şöyle. Oo.
Hı.
Ona biraz su ekleyebilir miyiz?
Lezzet efendim.
Tabii ekleriz şef.
Lezzetin kokusu şu an tencerenin içerisinde. Of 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 of.
Geldim Nermin.
Su eklesin biraz.
Çok güzel oldu. Ekleyelim. Şöyle tamam Serpil. Yeterli. Evet, suyumuzu ekledik. Pişmeye devam ediyor.
Şimdi bunu açıyoruz.
Açalım.
Şöyle ipini alıyoruz.
Hemen öyle çekince geliyor mu?
Lokum gibi pişmiş be.
Geldi bakın.
Vallahi geldi. Bende de ne göz var, durdu.
Şöyle bir kemiğe takılıyor.
<laughs> Geldiği anda durdu. Kemiğe takıldı.
Şöyle.
Tamam, onu aldım. Hı. Ama burada bak et kaldı. Bunu ziyan etme. Annem bunu atsan.
Getir bakayım nerede pişmiş be.
Aç bakayım Serpil. Ekranda yiyorsun. Hiç oldu mu? Hadi.
Şöyle üstündeki
Tamam. Tuzsuz şef. Ama çok güzel.
tuzsuz mu? Tuzsuz mu?
Az bir tuzu yok ama onun dışında lokum.
Ekleriz.
Vallahi.
Şöyle kemiğini alıyoruz.
Ekeriz, şurada tuzumuz var Allah'ımıza şükür.
Bakın kemiği. Soyduk çıkarttık kemiği.
Aa, bunu da ben alayım.
Tamam.
Böyle böyle silkeliyorlar ya, çok hoşuma gidiyor şefim.
Şu anda işte tam böyle.
Heh. Evet efendim. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bakın. Tamamen etimiz kemiğinden ayrıldı. Şöyle tek parça, tek sistem. Şurada kalmasın. Günahtır. Onu da buraya atıyorum. Bunda benim kediciklerim var. Ona koyalım. Hı. Şefim onu da karıştırıp şu tarafa alalım. Ve artık mutlu sona yaklaşıyoruz.
Kaburga dolmasını yaptık.
Yaklaşıyor muyum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.